Herkese merhabalar. Size özel Ekim ayı programımız hazır arkadaşlar. Okul zili çaldı, hepimiz sınıfları doldurduk ve Eylül ayında güzel güzel derslerimize girdik. Öğretmenlerimizi dinledik, beden dersine top oynadık ama şimdi artık Ekim ayına geldik. Havalar dikkat ettiyseniz hafiften soğumaya başladı ve sizler için Ekim ayı programımızda mükemmel bir şekilde hazırladık arkadaşlar. beşinci sınıfta Ekim ayında gün gün hangi dersi işleyeceğiz, ne zaman canlı yayın var hepsini tek tek buradaki videomuzun açıklamasına koyuyoruz. Oradan indirip siz de duvarınıza asabilirsiniz. Başarıdan başarıya koşabilirsiniz. Ekim ayında da yine sizleri mükemmel canlı yayınlar bekliyor. Ekim ayında da yine sizi süper videolar bekliyor. Şimdi öncelikle Ekim programında derslerimiz tüm hızıyla devam edecek. Ve planlı programlı çalışmanız için, konuları kavramanız için, ödevlerle pekiştirip motivasyonunuzu sağlamak, derste sınıfın en çalışkanlarından biri olmanız için sizlere mükemmel bir şekilde Tonguç beşinci sınıf kanalında videolarımızı vermeye devam edeceğiz. Tabii ki bizler öğretmenler olarak kapıyı açıyoruz. Başarı kapısını açıyoruz. İçeriye çalışaraktan girecek olan sizlersiniz. Bizler videolarımızı sizlere sunacağız. Sizler de güzel güzel dinleyeceksiniz. Canlı yayınlarımıza etkileşime geçeceğiz ve mükemmel bir şekilde derslerimizle başarıdan başarıya koşacağız. Peki öğretmenim, hocam Ekim programında neler var dediğinizi duyar gibiyim. Birincisi arkadaşlar tabii ki canlı yayınlarımız var. Canlı yayınlarda beraber sorular çözeceğiz. İlk bilen arkadaşlarımızı ödüllendireceğiz. İsimlerini yazacağız. Yorumlarınızı okuyacağız. Sizin sorularınızı canlı canlı cevaplayacağız. Yani resmen güzel bir sınıf ortamı hazırlayacağız. Ve aynı zamanda detaylı konu anlatımlarımız var. Tabii ki okulda öğretmenlerimiz bize mükemmel bir şekilde konuları anlatıyor. Ama bir daha tekrar etmek, bir daha üzerinden geçmek ve öğrenmek için biz de mutlaka hem soru çözüm videolarımızı hem de detaylı konu anlatım videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ve tabii ki bütün bu konuları okulda öğrendikten sonra, Tonguç Akademi beşinci sınıf kanalından öğrendikten sonra sizlere buradaki Ekim programına da dahil olmuş şekilde bazı görevler, ödevler vereceğiz. Yani siz konuyu öğrendiniz ama güzel bir şekilde bir kez daha üzerinden geçip pekiştirmeniz için sıfırdan beşe kitabımıza bakın burada. Sol tarafta konu anlatımı, sağ tarafta soru. Sol tarafta konu anlatımı, sağ tarafta soru olan çok güzel bir kitabımız var biliyorsunuz. Sıfırdan beşe sözel ve sıfırdan beşe sayısal. Burada konuları küçük küçük lokmalar halinde sizlere solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru şeklinde konu anlatımı soru bankaları hazırladık. Buradan da konularınızı tekrar edip takıldığınız soruları da uzman öğretmenlerin anlatımıyla iyice pekiştirebilirsiniz. Yani konuyu öğrendiniz sorusu. Konuyu öğrendiniz sorusu. E bu soruyu yaparken de takılabilirsiniz. Bu durumda dediğim gibi uzman öğretmenlerimiz sizlere anlatıyor. Sıfırdan beşe sayısal ve sözel kitaplarımız temel seviyedeki öğrencilerimiz için ödevler olacak. Bunun haricinde taktikli kitaplarımız var biliyorsunuz sözel ve sayısalda. Ve yine aynı şekilde bazı öğrencilerimiz Dinamo soru bankalarını kullanıyor. Biraz daha ileri seviyede olduğunu düşündüğümüz öğrenciler. Ve son olarak da Kazıkul Aziz Bankası diye bildiğiniz Zoru Bankası'ndan da sizlere yine güzel güzel ödevler vereceğiz. Bu kitapları Tonguç Mağaza'dan ya da size en yakın Tonguç kitapçılarından seviyenize göre isteyebilirsiniz. Ama bizler zaten sizlere burada ödevlerimizi gün gün yazıyoruz ki rahat rahat hangi kitapta nasıl çözeceğinizi bilin arkadaşlar. Ve tabii ki de en önemlisi rehberlik videoları. Neden? Çünkü bazen öğrenciler, ben de öğrenci oldum, ben de sonuçta öğretmen olarak doğmadım. Öğrenciler bazen ders çalışmak istemiyor. Ben de ders çalışmak istemediğim zamanlar oluyordu ve Üf diyordum yani, yeter artık. İşte bu durumda motivasyonumuzu artıracak, daha verimli, daha güzel ders çalışmamızı sağlayacak rehberlik videolarımız da sizlerle olacak arkadaşlar. Size özel her ay programlarımız gelmeye devam edecek. Mutlaka beşinci sınıf kanalımıza abone olun. Bizler sizler için güzel güzel canlı yayınlarımızda mesela bakın e, uygarlıkları öneririm canlı yayınımızı yapmıştık e, salı günü ve aynı zamanda işte diğer salı mesela on iki ayın on ikisinde mantarlar ve mikroskopik canlılar, parçada anlam, bir sayının karesi küpü ve parantez işlemler, bunların hepsini yine canlı yayında sizlere güzel güzel vereceğiz. Burada canlılar dünyası yazıyor, onu da canlı anladım. Bunların hepsini güzel güzel sizlere anlatacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kitaplarımıza da Tonguç Mağaza'dan ya da e, Tonguç kitapçılarından ulaşabilirsiniz. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.